Vi, Zaun'da geçen çocukluğunun pek azını hatırlıyor. Hatırladıklarını ise unutmayı yeğlerdi. Vi, kuyu sıçanı çeteleriyle sokaklarda sürünürken hayatta kalmak için hem aklını hem de yumruklarını kullanmayı çok çabuk öğrendi. Karşılaştığı herkes başını beladan ya konuşarak ya da yumruklarıyla kurtarabileceğini bilirdi. Vi genellikle ikinci şıkkı seçerdi. Çocukluğunda tanıştığı hiçbir ihtiyar annesiyle babasını tanımıyordu. Çoğu ikisinin de alt şehirde ne yazık ki sık sık yaşanan sanayi kazalarından birinde öldüğünü düşünüyordu. Vi, döküntü bir yetimhane olan Umut Evi'ne getirilmişti. Ancak kafadan kontak olduğunu herkesin bildiği bir kuyu hurdacısı, kızı çökmüş bir kimya laboratuvarının yıkıntıları arasında iki bebeğin sığacağı kadar büyük bir beşikte bulduğunu iddia ediyordu. Sonunda Vi, bazı şeyleri hiç bilmemenin daha iyi olduğunda karar kıldı. Darmadağın pembe saçlarıyla Zaun sokaklarında hemen dikkati çeken biriydi. Onu sınır pazarlarının öfkeli dükkancılarından kaçarken, kara geçitlerde kasıla kasıla yürürken ya da heksolik konveyörlere gizlice binip Piltover'a çıkarken görmek mümkündü. Nerede edilecek kavga ya da çevrilecek bir dolap varsa Vi onun tam göbeğindeydi. Tabii durumu kötü olanlardan asla bir şey çalmaz, hak etmeyeni bir fiske bile vurmazdı. Büyüdükçe çocukluk hırsızlıkları ve fırlamalıkları daha atak ve cüretkar bir hal almaya başladı. Sonunda Vi kendine bir çete kurdu. Fevri ve çabuk sinirlenen bir yapısı vardı. Hala çoğu sorunu yumruklarıyla çözüyordu. Gözünün mor, dudağının yarık olmadığı çok azdı. Geçitlerin en ucundaki barlardan birinin sahibi ona akıl hocalığı yapmaya başladı. Böylece kendine de zarar veren huyları biraz törpülendi. Adam genç kızda zaten olan ahlak hissini güçlendirmeye ve ona disiplinli dövüşmeyi öğretmeye çalıştı. Sürekli için için kaynayan öfkesini daha iyi yönlendirmesine yarayacak yöntemleri de öğretti. Vi zamanla hiç soru sormadan her işi halledebilen bir tip olarak ün saldı. Bara sık sık gelip giden Zaunlu madencilerin sohbetlerini dinleye dinleye büyük anlaşmaların ne zaman yapıldığından, ödemelerin nasıl teslim edildiğinden haberdar olmaya başladı. Bu ödemeler bir kimya baronu için 3-5 kuruş paraydı. Ama kendisi ve arkadaşları için bir servetti. Büyük bir vurgun planladı. Ama gerçekleştirmek için daha fazla adama ihtiyaç duyacaktı. Bu yüzden rakip çetelerden fabrika köy canavarlarını istemeye istemeye plana kattı. Her şey yolunda gidiyordu ki çetenin lideri dev taş kırma eldivenleriyle madenin sahibini öldürüp madencileri de tünellerde mahsur bıraktı.
Çeteler malı kapıp kaçtı ama Vi bu masum insanları ölüme terk edemedi. Hemen eldivenleri taktı. Bilek mekanizmaları kollarını acıtarak kapandı. Vi dişini sıktı, kayaları kıra kıra madencilerin çıkabileceği bir yol açmayı başardı. Ertesi gün canavarları ziyarete gitti. Ellerine takılı olan eldivenlerle tek başına bütün çeteye öyle efsane bir dayak attı ki geçitlerde hala ballandıra ballandıra anlatılır. Zaun'un çok karıştığı ve Piltover'la ilişkilerin gergin olduğu bir dönemde Vi bir gün sırra kadem bastı. Çeteler arasında hemen alt şehrin göbeğinde büyük bir patlamada öldüğüne ya da dostlarına sırtını dönüp tek başına uzak ülkelere gittiğine dair söylentiler dolaşmaya başladı. Ama vahşice cinayetleri üst şehrede yayılmaya başlamış olan Yaşlı Kurt'un Yaraları adlı bir çete Piltover şerifiyle yeni yardımcısı tarafından enselendiğinde gerçek ortaya çıktı. Vi Piltover'daydı. Eski çete lideri artık muhafızlara katılmıştı. Kimya yakıtlı taş kırıcı eldivenlerinin yerine Atlas prototipi yepyeni Hextech zırh eldivenleri giyiyordu. Vi'nin Caitlyn'in yanında neden ve hatta nasıl çalışmaya başladığını kimse kesin olarak bilmese de Piltover'ı kasıp kavuran anarşik suç dalgası düşünüldüğünde sebebin Zaun'lu, mavi saçlı bir baş belası olduğu dedikodularının bu kadar yaygın olması da normal.